Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu Kadir Gecesi mesajında. Evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennemden kurtuluş olan Ramazan ayının son günlerine yaklaşmanın hüznünü, Kadir Gecesi'ne ulaşmış olmanın sevincini yaşıyoruz. Kadir Gecesi'ni diğer bütün zamanlardan üstün kılan en önemli özellik, Kur'an-ı Kerim'in bu gecede inmeye başlamasıdır. Allah'ın rahmetinin yeryüzünü kuşattığı bu esenlik gecesinde tövbe kapıları sonuna kadar açılmakta, kalplerin, duygu ve davranışların her türlü kötülükten arındığı manevi bir zaman yaşanmaktadır. Bin aydan daha hayırlı olan bu mübarek gece, kalplerimizin kötülüklerden arınması, gönül dünyamızın aydınlanması, manevi huzurumuzun artması için eşsiz bir imkan ve fırsat sunmaktadır. Bu gecenin hepimizi birlik, beraberlik, bereket, yardımlaşma ve paylaşma ikliminde birleştirmesini, daha güzel bir geleceğe kapılar açmasını temenni ediyor, tüm hemşerilerimizin ve İslam aleminin Kadir Gecesi'ni kutluyorum.